Kısmına koyuyoruz ya. Ya da orada siz şey, tek almayayım da. E,
Merhabalar. Çankaya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü e, Müdür Yardımcısıyım. E, duyarlı bir vatandaşımız tarafından yaralı bir ördeğin e, bulunduğu tarafımıza bildirilmesi üzerine Park Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimizle beraber alana iştikal ettik. Orada e, veteriner hekimimiz öncülüğünde ilk müdahalemizi yaparak, sağlık müdahalemizi yaparak e, Çankaya'mızın en güzide parklarından biri olan Kuğulu Park'a ördeğimizi getirdik ve burada tedavi sürecinden sonra yeni yuvasında geçici olarak misafir ediyoruz. Ördeğimiz e, Dikmen tarafında bir e, boş bir alanda bulundu. Oradan buraya geldi. Cinsi yaban e, ördeği e, ve dişi bir ördek. Şu an bir isim vermedik.
Versenize ya. Şu an
Geçici olarak misafir ettiğimizden dolayı herhangi bir isim vermedik. Bizim e, belediyemizin e, Halkla İlişkiler Müdürlüğü e, vesilesiyle halkımız hem telefon numarası hem sosyal medya aracılığıyla ulaşıyor, bilgi veriliyor.
ihbar attığım zaman.
Biz de tabii e, sorumluluk alanımızdaysa eğer gidiyoruz, müdahale ediyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bundan sonra e, alana kadar aslında e, biz geçici olarak misafir ediyoruz dediğim gibi. E, Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olması lazım bu yaban hayatında yaşayan hayvanların. Biz onlar müdahale edene kadar burada misafir ediyoruz. E, doğaya salmayı şu an düşünmüyoruz.
Tamam.
Ya tedavi süreci bitene kadar burada.
Ekrem.
Ben e, Çankaya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne bağlı olarak e, ve Park Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışan uzman veteriner hekim Onur Yüksel. E, on beş seneden beri Çankaya Belediyesi'nde çalışmaktayım. E, buradaki hayvanların sağlığı açısından da görev almış bulunmaktayım. Süreç bize e, e, Erhan Bey'in bize bildirimiyle biz hemen arkadaşlarla, ekiplerle toplandık. E, olay yerindeki vatandaşla görüştük. E, bize bildirdi. Gittiğimizde baktığımızda e, biraz düşkün haldeydi. Muayene ve kontrollerimizi yaptığımızdan sonra biraz toparlandı. E, bulan kişi de biraz ilgilenmiş.
E, biraz bir toparlanmaya başlamıştı. Biz de müdahalemizden sonra da e, aracımıza yükleyip buraya getirme kararı aldık. E, doğa koşullarını biraz bir nebze olsun biz burada sağlayabildiğimizden dolayı e, biraz bir me- e, misafir etme durumunda kaldık. Kanat bölgesinde bir yarası var, e, bir açık yarası. Gerekli bakımlarını yaptık. Şimdi takip olarak da bir e, on gün kadar sürecimiz var. O on günlük süreçte gidişatına göre iyi ya da kötü diyebiliriz. E, bu zaman zarfında tabii ki bu tarz bakımları e, Milli Parklar Genel Müdürlüğü ve Doğa Koruma Müdürlüğü onlar yapıyorlar ama biz de bir nebze hani onların yükünü hafifletmek adına e, elimizi taşın altına koyuyoruz ki doğadaki yaşayan hayvanlara da bir nebze etkimiz olsun diye. Çünkü herkes her şeye yetişemeyebiliyor. E, biz de bunun bir zinciri olmak istedik açıkçası. E, bu şöyle diyeyim, e, genç diyelim. Çünkü çok küçük yavrulardan da değil, çok büyük yetişkinlerden de değil, genç diyebiliriz yani. Hayvanlarla ilgili bir bilgi, bakım ve altyapınız varsa küçük müdahaleler e, ilk etapta kurtarıcı olabilir. Bilmediğimiz durumlarda ilk önce tabii ki e, yerel yetkili kuruluşlar, hani olması gereken tabii ki Milli Parklar ve e, Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü'ne başvurmak lazım. E, yani yaban hayatı açısından. Eğer ki yoksa bu tarz işte belediyeler olabilir, başka diğer kamu kuruluşları olabilir. Hani yardımcı olması açısından e, önemli olan tabii ki bu canların e, yaşayabilmesi ve hayatta kalabilmesi.